Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere Aydın Didim Hisar Mahallesi'nde merkezi bir konumda, denize yakın bir konumda, marketlere vesaire yürüme mesafesinde bitişik nizam bir villanın çekimlerini yapacağız. Değerli dostlar, villamızın yola cephesi şöyle gördüğünüz üzere gayet yüksek bir kottan yapılmış. Yani şöyle söyleyeyim sizlere, böyle bahçe duvarı yüksek, işte biraz daha izole bir hayat isteyenler için söylüyorum. Gerçekten güzel bir avantaj çünkü yolun kotu burası şu an değerli dostlar. Yolun kotu burası. Bahçe duvarımızın kotu da bu değerli dostlar. Gördüğünüz üzere yaklaşık üç metre yakın bir bahçe duvarı yüksekliği var. Değerli dostlar, villamız yol cepheli. Şöyle dışarıdan göreceksiniz, görüntüsü gayet güzel. İskanı alınmış. Şu an kat mülkiyetine geçiş sağlanmış. Şöyle göreceksiniz, bina kimlik sertifikası dahil takılmış değerli dostlar. Hiçbir eksiğimiz yok. Yani siz bu tapuyu yaptıktan sonra hemen eşyalarınızı taşıyıp elektrik su aboneliğine dahil her şey yapılmış. Hiçbir eksiğimiz yok. Siz direkt eşyanızı taşıyıp oturabilirsiniz değerli dostlar. Ee, şöyle söyleyeyim dostlar sizlere, fiyatımıza gelince fiyatımız şu an için dört milyon dokuz yüz bin T L. Yani bölgesine göre çok çok yüksek bir rakam değil. Ama çok çok da kelepir bir fiyatı değil tabii ki. Gayet değerinde, şu an emsalinde güzel bir villa. üç artı bir açık mutfak, kısmi ayrı mutfak diyebilirim aslında sizlere. Çünkü gayet içeride göreceksiniz böyle kısmi ayrı mutfak, böyle ada mutfakla falan ayırmışlar. Gayet güzel bir bahçe alanımız var. yüz altmış metre brüt, yüz kırk metre net kullanım alanına sahip. Güzel kapalı otoparklı bahçeli bir villa. Tanıtıma geçelim şöyle. Şöyle ön tarafta güzel sürgülü bir otopark kapımız mevcut. İçerisinde şöyle bir yaya girişimiz var değerli dostlar. Demir bir otopark kapımız mevcut. Tek araçlık küçük bir otoparkımız var. Çok büyük değil. Tek araçlık bir otoparkımız var değerli dostlar. Su tesisatı buraya gelmiş. Hatta şuradan da fark edeceksiniz. Böyle gayet yüksek bir alana sahip bahçe duvarı. Devam edelim şöyle. Yandan engeli rampası mevcut. Buradan da basamağımız var değerli dostlar. Bitişik nizam ikili. Ön tarafı satıldı şu an. Bu tarafı satılık değerli dostlar. üç yüz otuz üç metrekare arsa üzerine kurulmuş iki adet villa değerli dostlar burası. Şu an biz burayı satmakla meşgulüz çünkü e, diğeri satıldı. Bir tane satılık villamız var değerli dostlar. Geçelim şöyle içeriye doğru. İçeride bizi gayet güzel bir çelik kapı karşıladı. Hemen girişte gayet güzel bir çelik kapı karşıladı bizi. Dostlar buradan bahçeye geçiyor. Ben şöyle bahçeyi tanıtıp ondan sonra size içeri geçmek istiyorum. Sonra içeri tanıtalım. Çünkü bahçe alanı gayet yüksekti. Hatta buradan da fark ederseniz yani yola cephemiz gerçekten yüksek. Böyle hani yoldan geçenler sizi işte ailenizle burada oturuyorsunuz, yemek yiyorsunuz, kahvaltı yapıyorsunuz. Yoldan geçen herhangi bir kimseler sizi burada fark bile etmez. Çünkü yola cephesi üç metre değerli dostlar. Yani buradan ben baktığım zaman neredeyse alt binaların böyle birinci katına geliyor. Yani gayet yüksek tutulmuş. Bence güzel bir avantaj. Ha istenirse burada bir havuz da yapılabilir mi? Havuz da yapılabilir. Çünkü gayet geniş büyük bir alanımız mevcut. Yan villa da zaten bizim, biz orada biz havuz da yaptık. Burada biz bir havuz alanı oluşturduk. Siz isterseniz burada siz de oluşturabilirsiniz. Ya da isterseniz müteahhit firmadan biz talep edebiliriz. Burada güzel bir havuz da yaptırabiliriz değerli dostlar. Güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. İçerisine çam ağaçları konmuş. Dış taraftan da görüntümüz bu değerli dostlar. Ee, dış taraftan E, internet altyapıları vesaire çekilmiş değerli dostlar. Kamera tesisatları falan çekilmiş. Şöyle göreceksiniz köşelerde bütün tesisatlar çekilmiş. Boya olarak açık gri, ahşap, beyaz tonlarında bir e, boya tercih edilmiş değerli dostlar. Şu köşeye kadar bu villamızın alanı mevcut. Yan villamızda ev sahibimiz şu an oturuyor zaten. Sadece burası kaldı. Yani bölgesinde az villalarından değerli dostlar. Sizin komşuyla aranızı şöyle bir tel çitle ayrılmış. Villanın etrafında da şöyle göreceksiniz doksana doksan bir seramik çalışması yapılmış. Peyzaj çalışması gayet güzel aslında. Çimlerimiz biraz kurumuş ama ağaçlarımız gayet yeşil, gayet güzel görünüyor. Bence burada bir havuz olsaydı daha güzel olurdu. Bahçe dolabımızın yüksekliği de gayet güzel, gayet yüksek. Babaların üzerine de şıdaklar konmuş değerli dostlar. Geçelim şöyle içeriye doğru. Şöyle göreceksiniz gayet geniş büyük bir P V C ile direkt veranda alanına çıkıyoruz. Buradan da aynı şekilde şöyle püfür püfür esiyor değerli dostlar. Hani bilmiyorum videoda fark edecek misiniz? Buradan gelen esinti direkt evin içerisine giriyor. Salon alanımız gayet geniş, gayet büyük değerli dostlar. Böyle geniş büyük bir oturma grubu rahatlıkla sığar. Televizyon ünitesi buraya tercih edilmiş. Şöyle göreceksiniz manda gözleri takılmış spot olarak. Patlatma bir taş çalışması yapılmış. Evin tamamına e, ısı pompası tesisatı çekilmiş. Yani doğalgaz tesisatları falan çekilmiş. Didim'de yok ama çekilmiş. Siz isterseniz burayı ısı pompası olarak da kullanabilirsiniz değerli dostlar. Isı pompası kurup kullanabilirsiniz. Salon alanımızın tamamında altmışa yüz yirmi bir seramik çalışması. Tavanda güzel bir havuz ledimiz var. Ortada beş gözlü bir spotumuz var değerli dostlar. Geldik şöyle mutfak alanına, dedim ya kısmi ayrı mutfak. Yani siz isterseniz buraya iki tane bar sandalyesi atıp da şekillendirebilirsiniz. Kahvaltınızı vesaire de küçük bir aileseniz şayet burada yapabilirsiniz ama büyük bir aile için bence veranda alanı gayet kullanışlı, gayet iyi. Hatta buraya da bile güzel bir masa sığabilir. Mutfak bölümü tanıtalım değerli dostlar. Şurada bir buzdolabı alanı gelmiş. Aslında bu tavana kadar gitseydi daha güzel olurdu. Ortada şöyle göreceksiniz spotları falan takılmış. Dezge üstüne granit bir mermer çalışması yapılmış. Aynısı duvarda da tercih edilmiş değerli dostlar. Bu güzel bir görüntü vermiş bence. Dolapların altına ledler konmuş değerli dostlar. Ee, şöyle göreceksiniz alttan çekmeli bir dolap çalışması yapılmış. Yani kulplu değil. Hani kulplar nerede diye soracak olursanız şöyle sizlere anlatayım. Alttan direkt şöyle alttan çekiyor değerli dostlar. Çekmeli. Burada da Ankastre setinin alanı hazırlanmış. İşte davlumbaz setinin alanı vesaire buraya hazırlanmış. İşte e, fırın, set üstü ocak vesaire buraya hazırlanmış. Mutfak alanımız gayet güzel, gayet kullanışlı bence. E, şurada ada mutfakta buraya hem renk katmış bence hem de işte büyük bir aileyseniz şayet burada fazla malzemenizi şurada istifleyebilirsiniz. Salonda aşağıda yani yaklaşık altmış metrekare kullanım alanı var değerli dostlar. Yaklaşık altmış metrekare kullanım alanımız var. Aşağıda da bir adet W C'miz var. Yine aynı şekilde güzel bir seramik çalışması. Hilton lavabosu, gömme rezervuarı. Şu karşıda da e, çamaşır makinesinin alanı gelmiş değerli dostlar. Şöyle geçelim yukarıya doğru. Basamak olarak siyah yani antresit bir mermer çalışması yapılmış. Korkuluk olarak da kare bir alüminyum korkuluk. Gayet güzel, gayet sağlam, gayet sağlıklı görünüyor bence.
üç adet odamız var burada. Villamız iki katlı. Hani böyle çok yüksek kat istemeyenler için söyleyeceğim. Bence ideal. üç adet odamız var burada. Bir de ortak W C banyomuz var. İlk odadan ben tanıtmak istiyorum. Şöyle göreceksiniz. Gayet güzel bir e, sürgülü cam çalışması olmuş. Yatak başı şuraya tercih edilmiş değerli dostlar. Buraya dolap çalışması yapılır. Odalarımız çok büyük değil. Yani bu villa için hani e, değerli dostlar şöyle söyleyeyim sizlere. Şimdi biz dört artı bir villaları da tanıtıyoruz. Yani böyle koca koca malikaneler denir. Yani Didim için e, büyük malikaneler gerçekten. Biz onları da tanıtıyoruz ama buna da tanıtıyoruz. Bunların fiyatları şu an dediğim gibi fiyatına göre çok büyük değil ama çok da küçük değil. Buradan tutar mısın sana zahmet, oradan çarpmasın. Çok büyük değil değerli dostlar. Çok da küçük değil. Bence gayet kullanışlı. Yani böyle dört beş kişilik bir aile rahatlıkla buraya sığar bence. Yani burada da aynı şekilde iki kişilik bir yatak takımının sığabileceği bir alan var. Şurada yatak başı buraya gelmiş. Şurada da dolap çalışması olur. Odaların tamamında laminat parke çalışması, tavanlarda güzel bir havuzet çalışması yapılmış. Buradan balkona çıkıyor dostlar. Çok büyük değil. Bence kullanışlı bir balkon. Yani işte sigara içmek için ya da küçük bir masa atıp böyle etrafı izlemek için ideal bence. Ama veranda alanı varken burada da oturulmaz bence. Evin ısı pompası tesisatı buraya kurulmuş dostlar. Yani burada kışın kalacaksınız şayet şuraya kombinizi takıp, yani ısı pompasını takıp evinizi bununla ısıtabilirsiniz. Devam edelim şöyle. üç adet odamız var dedik sizlere. Bir adet de ortak W C banyomuz var dedik. Şuradan W C banyomuzu tanıtıp öyle geçelim. Güzel bir Hilton lavabo çalışması. Şöyle göreceksiniz, ledli bir ayna çalışması. Tavanda etrafı böyle açık olan bir e, ters tavan çalışması yapılmış. Şurada da üçgen bir duşakabin gömme rezervuarımız da köşeye gelmiş. Çok dar alana sahip değil. Bence gayet kullanışlı, gayet iyi. Şunu ben çok beğendim. Yani bu banyoda da olmuş. Bence burada da daha şık olmuş. Böyle etrafın e, gün ışığı bir led kapması bence gayet güzel, gayet iyi olmuş. Ana yatak odamız burası değerli dostlar. Yani şunlardan da fark edeceksiniz. Hepsini katmamışlar ama buna tek takmışlar. Yatak başı buraya gelir. Aplikleri falan takılmış. Şuradan hemen yol cepheli değerli dostlar. Yine zeminde laminat parke çalışması. Televizyon ünitesinin alanı da buraya hazırlanmış. Ee, şöyle gör-, göstereyim sizlere. Şurada da aynı şekilde evinizdeki işte o ısı pompası altyapısını kontrol etmek için değerli dostlar burayı tercih edilmiş. Siz buradan kontrol edebilirsiniz. Şöyle bir kapakla kapatılmış. Tavanda yine havuz ledimiz var. Ortada iki gözlü bir avizemiz var. Şuradan da balkon alanına çıkıyor değerli dostlar. Yani iki odamız da bu balkonu kullanıyor.
Marketlere vesaire yürüme mesafesinde değerli dostlar. Hemen Apollo Tapınağı'nın dibinde. Buradan da hemen markete, işte merkeze falan yürüme mesafesinde. Mavişehir'e ise değerli dostlar araç ile dört beş dakika mesafede. Yani en yakın denize araç ile dört beş dakika mesafede. Yani hem merkezde yaşamak istiyorum, hem denize gitmek istiyorum, hem markete vesaire yürüyerek gitmek istiyorum diyorsanız kesinlikle bu villayı tercih edebilirsiniz. Özellikle ve özellikle fiyatımız şu an emsallere göre bence uygun değerli dostlar. Yani kendi fikrimi söylüyorum çünkü biz villa geziyoruz gerçekten. Didim'deki bütün villaları neredeyse geziyoruz. Tanıtım yapmaya çalışıyoruz. Emsallere göre uygun. Yani gayet kullanışlı, gayet e, çok büyük değil ama çok da küçük değil. Kullanışlı bir villa değerli dostlar. Dediğim gibi merkezin içinde yaşamak istiyorsanız, denize yakın yaşamak istiyorsanız, marketlere vesaire yürüyerek gitmek istiyorsanız bu villayı tercih edebilirsiniz. Dostlar bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bu ve bunun gibi içerikler için bize abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.